Kandili. İyi misin? Nasıl ayaklandın?
Zırh hançeri yavaşlatmış reis. Hamdolsun. Yara derin değil. Aydın Reis'i defnettiniz mi? Reis, senin canın sağ olsun. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Daha nice gazalar edeceğiz birlikte. Allah'ın izniyle. Rabbim bizi Peygamber Efendimizin sancı altında birlikte tekrar bir araya gelmeyi nasip etsin.
Amin. İnşallah. Gaziler serveri Hayreddin Reis. Bizi senden ölümümüz ayırsın. Senin tozunun düştüğü yerde bizim başımız sana fedadır.
Salih'e haber verdin mi?
Verdim reis. Ulaşmak üzeredir.
Sen nasıl oldun? İyi misin?
İyiyim reis.
Bizim için yaralandın.
Mühim değil. İcap edeni yaptım.
Hayrettin Reis, acil eve gelmen lazım.
Nasıl olur? Nereye kaybolur bu kız? Şunu baştan anlat. En son nerede bıraktınız?
Kemankeş Paşa'nın yanına gittik. Mevzuyu anlattık, sonra eve döndük.
Şu Luna'nın yanındaki kız neydi adı? Kıvırcık saçlı.
Marcela.
Ah, Marcela. O geldi, seni sordu. Kimseye güvenmesin dedi. Ben de Seyyare'ye söyledim. O da çıkıp gitti. Gidiş o gidiş. Bir daha da dönmedi.
Nereye gitti peki? Bir şey söylemedi mi?
Luna'nın yanına. Marcela'yı bulup meseleyi öğrenecekti.
Bana haber vermeden nasıl işlere kalkıştınız siz?
Hayreddin'im. Sakin ol evladım. Belli ki mühim bir mesele var. Otur.
Hata ettim. Cezayir'den buraya sizi getirmekle hata ettim. Cenderenin içine attım. Burada emniyette değilsiniz.
Sen bizi göndermek mi istersin oğlum?
Var mı bir haber?
Yok. Her yere baktım.
Ben bir karar alana kadar bu ev sana emanet. Kimse bu evden çıkmayacak, kimse de bu eve girmeyecek.
Sen işinin üstünde ol amca. Allah yardımcın olsun.
Gidelim Derviş Baba.
Hayreddin'im, Levent bizi bekler. Hayrola dalıp gitmişsin böyle.
Aydın'ımın hayalleri vardı Derviş Baba. Ben fethettiğim yerlerin idaresini ona verecektim. Da kabul etmeyecekmiş. Allah'a iman etmeyen yer kalmadığı vakitte bir sahil kasabasına çekilecekti.
Ne yapacakmış kasabada?
Koca koca levrekler tutacakmış. Kim var, kim yok hepsinin karnını doyuracakmış. Koruyamıyorum Derviş Baba. Kimseyi koruyamıyorum.
Sana anlattığı gibi bana da bir hayalini anlatmıştı. Bir gazada, bir cenkte düşmanın parlak kılıcına denk geleceğini ve o kılıcın kendi kanına bulanacağını, lakin son nefesini verinceye kadar cenk edeceğini, vurdukça vuracağını, Bedir'deki, Uhud'daki, Huneyn'dekiler gibi şehit olacağını, lakin onların çölde, kendisinin denizde savaşacağını söylemişti. Allah'ın ayetine mazhar olacağını söylemişti. Allah yolunda öldürülenlere siz ölüler demeyin. Hayır, siz bilmezsiniz. Onlar diridirler.
Kalk yiğidim kalk. Yese düşme vakti değildir. Sen Allah'ın sana izin verdiğini yerine getirebilirsin. Allah'ın ol dediğini oldurmamak için kim cenk edebilir ki? Yürüyeceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sen yelkenlerini rüzgarla doldurup davana devam edeceksin.